Evet sevgili Koç burçlarıyla başlıyoruz. Bu videoda iki bin yirmi birin Ocak ayının ilk ayının e, sizlere neler getireceğini anlatmak üzere çekiyorum. Sevgili Koç burçları, e, aslında Ocak ayı videosu koymayı düşünmüyordum yeni yıl videoları koyduğum için. Fakat e, daha sonra fikrimi değiştirdim. Çünkü yılın en zor ayı Ocak ayı ve düşündüm ki biraz bu konuda bilgi versem herhalde e, fena olmaz diye düşündüm ve bu videoyu çekmeye karar verdim sizler için. E, video başlamadan önce biliyorsunuz bu videoları işte büyük bir emekle çekiyorum. E, eğer e, beğendiyseniz ve üye değilseniz kanalıma üye olursanız sevinirim. E, sık sık gökyüzündeki önemli olaylar olduğunda sizlere hatırlatmak için videolar çekiyor olacağım. Bu videolardan haberiniz olur, kaçırmamış olursunuz. E, ayrıca e, bu tür videolarla ilgilenen arkadaşlarınız varsa onlar için sosyal medya hesaplarınızdan bu videoları paylaşırsanız çok sevinirim. Onların da haberleri olur. Onların da e, kanalımızdaki kendi burç videolarını izleme şansı olur. E, bu anlamda sevinirim. E, şimdi e, başlayacağız Ocak ayına sevgili Koç burçları. Her ay olduğu gibi Ocak ayında da bir yeni ayımız, bir de dolunayımız var. E, ikisi de gayet e, yoğun, e, tutkulu, e, olaylı diyebilirim. E, gerçekten hareketli bir aya giriyoruz. Yılın bir ilk haftası geçti ama o hafta zaten e, bir tatil haftası gibiydi. Çok sakindi gökyüzü. Şimdi e, ayın sekizinden dokuzundan itibaren bu e, saydığımız hareketli günler e, oluşmaya başlıyor. Bir kere dokuz Ocak'ta e, birçok gezegen e, yer değiştiriyor. Venüs Oğlak Burcu'na geçiyor. Venüs bu ay biraz sakin, sessiz, kendi işine bakıyor. Pek kavganın içine girmiyor. Venüs zaten barışı seven bir burç olduğu için. Ama diğer bütün gezegenler, pardon gezegen olduğu için diğer bütün gezegenler birbirlerine girmiş durumda. Bunlardan bahsedeceğiz. Biliyorsunuz da yıllık videolarımda bahsetmiştim. İzlemediyseniz lütfen onlara tekrar dönüp bakın. Orada ayrıntılı anlattım. Satürn ve Jüpiter Kova burcuna geçmişti yıl başına itibaren. E şimdi onlara e, Merkür de katılıyor. Merkür de Kova burcuna geçiyor ayın dokuzunda. E, ve Mars da e, yine e, aynı dönemlerde e, şu an geçti. O da e, yine sekizinde e, Boğa burcuna geçip o da Uranüs'e katılıyor. Bu e, yani gökyüzünde Ocak ayı boyunca Merkür, Jüpiter ve Satürn bir yerde. Güneş de onların e, yanına daha sonra ay sonuna doğru katılıyor. Ve Uranüs ve Mars başka bir yerde ve onların bu aralarındaki kavgaya şahit olacağımız bir aya giriyoruz. on üç Ocak'ta Oğlak Burcu'nda Plüto kavuşumlu dönüşüm içeren, küllerinden yeniden doğmayı anlatan bir yeni ay var. Oğlak Burcu'nda yirmi üç derecede on üç Ocak'ta. Bu on üç Ocak, Ocağı takip eden biliyorsunuz her yeni aydan sonra iki hafta sonra dolunay oluyor. Dolunayımız da yirmi dördünde yirmi sekiz Ocak'ta Aslan burcunda gerçekleşiyor. E, bu e, bu iki e, olay arasında, yani e, bu iki haftalık süreç, bu yeni aydan dolunaya kadar olan süreç yılın en e, zorlu, olaylı ve stresli iki haftası. Yani bunlar da bu ikisi de Ocak ayına denk geliyor. on üç Ocak'tan itibaren e, böyle bir e, döneme giriyoruz. on üç Ocak'taki yeni ay e, sizlere neler getiriyor? Sizin kariyer evinizde oluyor. Demek ki kariyerde bir dönüşüm var. Yani e, kariyerinizde um, bir şeyin yeni bir başlangıç var. Fakat bu başlangıç bazı şeyleri de geride bırakmanızı gerektiriyor. Bir, bir insanın kariyerinizle ilgili resimden çıkmasını gösteriyor. Veya bu yeni başlangıç eğer bir mevki değişimi ise, bir iş değişikliği ise artık geriye dönüş yok. Orada Plüto olduğu için artık bu değişim, bu yeni başlangıç, neye adım atıyorsanız bu on üç Ocak civarında artık buradan geriye dönüş yok. Yani e, köprüleri yakıp ilerliyorsunuz kariyerinizde. E, bu e, yönetici gezegen Satürn'e baktığımızda bu kariyerle ilgili değişimler olurken o da e, maalesef e, Merkür'le kavuşuyor. Bu olumlu, e, bu, bu olumlu bir açı Kova burcunda ve Mars'la da e, kare yapıyor. Mars sizin hangi evinizde diye bakıyorum. Mars sizin ikinci evinizde. Um, demek ki e, ikinci evle e, on birinci ev arasında bir kare var. E, hedeflerinize ulaşırken e, disiplinli bir çalış. Yani bu yeni başlangıç, işle, kariyerle ilgili yeni başlangıç bir kere size çok disiplinli olmanızı gerektiriyor. Her düşündüğünüzü konuşmamanız gerektiğini söylüyor. Yani biraz orada e, dikkat etmek gerekiyor. Yine e, bu işin getirileri uzun vadede olacağını söylüyor sizler için. Onun için kısa vadede bütçemize, harcamalarımıza dikkat etmemiz, bütçe yapmamız, ayağımızı yorganımıza göre uzatmamız, hatta biriktirebildiğimiz kadar ne kadar mümkünse bir kenara koymamız ve harcamalarımızdan kısmamız gerektiğini söylüyor. Çünkü hani daha uzun vadede e, büyük e, yeni şeyler olabilir. E, bu yıl içinde olacaktır. Bu e, uzun vadeli hedeflerinizi gerçekleştireceksiniz. İşinizden gelirleriniz artmaya başlayacak. Fakat bu biraz daha uzun vadede yıl içinde gerçekleşecek ama şu an için Ocak ayında e, gökyüzü bize diyor ki biraz e, harcamalarımızı kısalım e, ve e, gelirlerimizi arttırmaya çalışalım ve onu dikkatli kullanalım diyor. Özellikle elektronik eşya veya ulaşım taşıt aracı almamanızı öneriyor gökyüzü bu ay sizler için. E, daha sonra bu yeni aydaki başlangıcın e, daha e, Topluma yani duyulması, sizin e, bu konuda tebrikler almanız veya kutlama yapmanız, yani bir, bu başladığınız şeyin e, getirilerini yirmi yedi yirmi sekiz Ocak civarındaki o dolunay döneminde göreceksiniz. Oradan çünkü Venüs geçecek aynı noktadan. Venüs size orada maddi, özellikle maddi olabilir veya yaptığınız işten e, mutlu olmak anlamında olabilir. O başlangıç, kariyerle ilgili yaptığınız, işle ilgili yaptığınız başlangıcın bir çeşit e, meyvesini e, iki hafta sonra ay sonuna doğru alabileceğiniz görünüyor sevgili e, Koç burçları. E, ve e, daha sonra e, dedik ki burada bir de Aslan Burcu'nda bir dolunayımız var. Aslan Burcu'ndaki dolunay sizin aslında güzel bir alanınıza düşüyor. Beşinci ev, aşk evi, aşk, romantizm, çocuklarla ilgili alan, yine hobileriniz, zevk, zevk için yaptığınız her şeyi kapsayan alanda gerçekleşiyor. Demek ki orada güzel romantizmin biraz doruklara çıktığı, duygularımızın şahlandığı bir dönem oluyor bu ay sonu yirmi sekiz Ocak civarında. E, fakat e, zevkimiz için aşırı bir e, yani eğlenmek isteyeceğiz, kafamızı dağıtmak isteyeceğiz ay sonunda, kutlama yapmak isteyeceğiz. Belki bu kariyerle ilgili olayı kutlayacaksınız veya özel hayatınızda aşkla ilgili e, bir, bir gelişme var, onu onunla ilgili kutlama yapmak isteyeceksiniz. Bu dönemde dikkat etmeniz gereken şey, Mars ve Uranüs'ten kare alıyor bu e, dolunay. E, demek ki yine gelirler, harcamalar, bütçe, bütçe, bütçe diyor gökyüzü bize. Evet, yani eğlenmek için, kafanızı dağıtmak için, zevk aldığınız şeyler için para harcamak isteyeceksiniz. Fakat burada gökyüzü sana diyor ki yine eğlen, yine hayatın tadını çıkar, aşık ol ama bütçemize dikkat edelim. Aşık olduk diye gidip en pahalı hediyeyi sevgilimize almaya yeltenmeyelim. Ee, bu anlamda harcamalarımıza dikkat edelim diyor gökyüzü bize. Bir diğer şey de burada gökyüzünün işaret ettiği, yediklerimize dikkat edelim diyor. Ee, yani zevk alıyorum diye bazı e, bir, bir anlamda diyetinizi bozabilirsiniz, e, fazla kaçırabilirsiniz yeme içmeyi. Orada da biraz dikkat edelim diyor. Burada Mars biraz e, midede ağrılar, sorunlar e, yaratabilir sizler için bu Boğa burcundan geçerken. E, Jüpiter ve e, yine aynı gün, hani bir yandan stresli bir burada bir açılar var ama bir yandan da yılın en şanslı günü. Çünkü yılda bir kere şans gezegeni Jüpiter Güneş'te kavuşuyor. Bu sene Kova burcunda kavuşuyorlar. O da yine e, aynı dönem içerisinde yaklaşık e, yirmi dört, yirmi dört Ocak'ta gerçekleşiyor bu da. Bu da yılın en şanslı günü. Bugünü tam olarak bir yere not etmenizi istiyorum. Yılın en şanslı günü. Size bir az sonra da şeyi de söyleyeceğim. Tam günü tekrar kontrol ediyorum. Bakalım hangi güne geliyor. Evet, yirmi dört pardon yirmi sekiz Ocak. Evet, yirmi yirmi dokuz Ocak günü. Bir gün sonra. Bu dolunaydan bir gün sonra yirmi dokuz Ocak e, defterlerimizde işaretliyoruz. yirmi dokuz Ocak günü yılın en şanslı günü. Tam dolunaydan bir gün sonra dolunayı da katabilirsiniz. O günde yani çok yaklaşıyorlar birbirlerine. yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi dokuz Ocak günleri bir konuda e, şansınızı denemek zamanı. Peki bu konu sizin için hangi alanda gerçekleşiyor? Hemen bakıyorum. Bu on birinci ev. Yani e, yirmi dokuz Ocak on birinci ev demek ki çok istediğimiz bir hedefimizle ilgili bir adım atma zamanı. Kova burcu sizin on birinci eviniz. Burada çok istediğiniz bir hedefinizle ilgili bir adım atma zamanı. E, yirmi dokuz Ocak, yirmi sekiz yirmi dokuz Ocak günlerinde e, yine işimizle ilgili, işimizin başarısıyla ilgili, işimizden gelecek gelirlerle ilgili bir adım atmak olabilir. Bir gruba, bir arkadaş grubu olabilir, bir dernek olabilir. Böyle bir e, yani politikayla ilgilenen insanlar için bir politik partiye girmek olabilir. Böyle bir adımı atmak için de çok şanslı bir gün. İlk adımı bugün atarsanız yirmi sekiz yirmi dokuz civarı e, o iş size çok şanslı on iki yıl boyunca şanslarını getirecek çok güzel bir başlangıç olarak döner. Bir hedefiniz için, sizin için uzun vadeli hep istediğiniz bir hedefiniz için bir adım atmak için e, belki bir arkadaşınızdan yardım alabilirsiniz. Bir arkadaşınızı telefonla arayıp işte yardım istemek için çok uygun bir gün. yirmi dokuz Ocak günü. yirmi dokuz Ocak işaretleyin, yılın en şanslı günü. E, yirmi sekiz Ocak'ta her ne kadar bu saydığım bazı konularla ilgili biraz stres yaratsa da eninde sonunda bu e, dolunayın sizin özellikle koç burçları için şanslı olacağını, aşkla ilgili güzel bir tanışma, e, eğer biriyle beraberseniz işte bu ilişkinizin bir adım ileriye taşınması ve e, işte nişanlanma gibi bir adım ileriye taşıma, evlilik kararı almak gibi bir şey olabilir. Ee, yine e, çocuklarınızla ilgili mutlu bir haber alabilirsiniz. Ee, yine burada dediğim gibi maddiyat hep biraz e, yani para harcamanız gerektirecek bir mutluluk olacak bu ama sonuçta yine de çocuklarınız için bu parayı harcayacağınız görünüyor. Ee, ve e, evet bu konular veya çok e, sevdiğiniz bir işte hobiye başlamak olabilir onunla ilgili ya da onu tamamlamak, bir kurs alıyordunuz sevdiğiniz bir konuyla ilgili onu tamamladınız. Yine yatırım yapmak için de bazı fırsatlar var ama dediğim gibi bu e, açılardan dolayı belki daha ufak davranmak, daha e, tutucu davranmak yatırım yaparken hani her şeyi, bütün kazandığımızı koymamak gerekiyor. Hani orada bir dikkat çekiyor gökyüzü bize. Evet, bu ay e, bizler için böyle gerçekten bu e, on üç Ocak'la e, yirmi sekiz Ocak arasında e, stresler var. Fakat yirmi sekiz Ocak'tan itibaren gökyüzü yavaş yavaş e, durumu toparlamaya başlıyor ve e, Şubat ayında hani yaralarımızı sarıyoruz. Bu ocağın iki haftasını e, kazasız belasız sakin bir şekilde geçirirsek daha sonrasında hani e, Şubat ayı göreceli biraz daha e, kısıtlamalar var. Şubat ayında kısıtlamalar var. Özgürlüğümüz kısıtlanacak çünkü Satürn devreye giriyor biraz daha ama e, yine de ocağa göre daha sakin geçeceğini söyleyebilirim. Ocak ayı hareketli, olaylı. Sizin açınızdan e, olayların gerçekleştiği yerler daha çok sizin e, işte zevk aldığınız konularla ilgili, sizi e, arkadaşlarınızla ilgili, büyük hedeflerinizle ilgili gelişmelerle ilgili olduğu görünüyor ve kariyerinizle ilgili güzel yine başlangıçlar var sizler için. Çok da kötü değil sevgili e, koç burçları. Umarım harika bir ay geçirirsiniz. Sakin kalmaya dikkat edin bu ay. E, gelişmelere soğukkanlı yaklaşın. E, güzel bir ay olacağına inanıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bu ayı atlattıktan sonra önümüz açık. O kadar söylüyorum sizlere. E, ve videoyu bitirmeden önce bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. E, Ocak ile ilgili yazmak istediğiniz, bana sormak istediğiniz bir şey varsa aşağıdaki yorum kısımlarına e, yorum kısımlarına bırakacağım. E, yine videonun sonunda e, buraya e, sizin e, iki bin yirmi biri genel olarak anlattığım e, Koç Burcu iki bin yirmi bir videosunu da ekleyeceğim. Onu da izlemek isterseniz onu da buraya koyuyorum. E, ve dediğim gibi üye değilseniz lütfen üye olmayı unutmayın. Bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Hepinize sevgiler diliyorum. Harika bir ay olsun sizler için.